Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli tarafından Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ilan edilen Tarsus Belediye Başkanı ve Çukurova Belediyeler Birliği Başkanı Burhanettin Kocamaz, bugüne kadar Mersin Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olarak gittiği Mersin'e bugün ilk kez Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak gitti. Adaylığının resmi olarak açıklanması Tarsus ve Mersin'de büyük coşku yaratırken, Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Burhanettin Kocamaz, binlerce kişi ve araç konvoyuyla Tarsus'a bağlı Dörtler mevkiinde davul zurna ve çiçeklerle karşılandı. Karşılama esnasında Kocamaz'ın ayağına kurbanlar kesildi. Yüzlerce aracın oluşturulduğu konvoyla birlikte ilk önce Tarsus'a giren Tarsus Belediye ve Çukurova Belediyeler Birliği Başkanı, aynı zamanda Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Burhanettin Kocamaz, daha sonra şehir içinden katılan araçların da eklenmesiyle daha da çoğalan araç konvoyuyla birlikte Mersin'e hareket etti. Kocamaz İl Başkanlığı'nda da büyük bir kalabalıkla karşılandı.